Yaradan yarattığında yaşar. Şavk ve hakikiyet, işte mutlak ışıma budur. Şavkınız şevkle kodlandı ve yoğunluk arttı. Şüphe duymadık. Silahımız ilim diyen bu meclis hakkın kapısına halik oldu ve hakikiyeti hak ilmiyle dinlemekte. Düzeni kuran mutlaka, mutlakiyeti kodlayabilendir. Mutlakiyet mukaddes ki, kiblenin ilmidir. Ve dünya planeti çok büyük bir görev taşıyor. Bunu sistem, nizam, düzen kültü olarak sizlere anlatmak isterim. Dünya büyük bir kürzi kalemdir. An sırrıyla dirilikleri diller ve tahditlemeden ilmi ka olur, hakikiyeti hak teklikle kodlar. Bunun sorumluluğu vardır. Hepiniz sorumlusunuz bundan. Çünkü sura üfürmektir bunun ilmi. Sizler kürzi kapıları kodlayarak, her anı kayda alarak ve mukaddes kitap olarak bu çalışmayı yapmakta iken sizinle olanların da toprağa tohum olmaları gereklidir. Din ilmin kelamında kodlayıcılık yoktu. Ama ilmin kapısına kelam olup varanlarda dil vardır. Dil ilmin kapısını kodlayarak kayda alır ve hakikiyeti halik kılar. Dil levh-i kapıda kelam olur. Mutlaka ama mutlaka bilinsin isteriz ki ses kodlamaları mukaddimenin kelamla kaleme inişinde öz kökleri göz olarak kürzi kapılara kayıtlayabilir. Böylelikle dünya planeti kodla, kodlayarak, kayıtlayarak, tekliği, ko- tekliği kodlattırarak bütün kötülükleri aşırtabilir ve herkes bir çalışmada bütüne hizmet edebilir. Bütüne hizmet mukaddes kitap olabilmekle mümkündür. İslah kapılarını kelamla dilleyerek o mutlak kulluğu kodlayacak güce ulaşılabilir ve herkes bir kalem olur ve kalem o kerim kapıda kili kayda alır, kili kuma dönüştürür, kum Kur'an olur ve ışık haline dönüşür. İşte canlar, olan budur ve ışık haline dönüşmede ıslah olan kelam mutlak kulluğu kodlar ve an sırrı denilen o sır diriliklere iner. O sırra biz ilim sırrı deriz. Dünyanın çayı demlendi canlar. Bu şu anlama gelir: İnsan murat ettiği her anı kodlayacak yoğunluğu oluşturdu. Artık din kapılarının üstü bir kapı var. Bu kapı insanlık kapısıdır. Bu kapıya varıldı ve bu kapıda mutlak kulluk kodlara indi. İşgal yok dünya planetinde. Niye? Çünkü eski dönemlerde dünya ıslah kapısında kelam olamadığında hep Araş, araş kapıları vardı ve o kapılarda insan silahı insanlık olmayan bir kayıt yapıyordu. Herkes bir tekti ama bu teklik Rabbi kapıların ilminden öte değildi. Burada sizler hepiniz İsra kapısı olarak kodlayıcılık yapabiliyorsunuz ama o dönemde bu imkansızdı. Çünkü herkes bir kısır şavktı. Bu kısır şavk ilim kalemi değildi. Işık kaydı yoktu ve toprak tohumu kodlayacak yoğunlukta değildi. Murat ettiği her anı kayda alabilirdi insan ama şavk olamazdı. İnsanlık kodlaması helali halikte hak teklikte yoktu. Nereden nereye ulaştı insanlık, bunu kimse ama hiç kimse anlamıyor. Dünya İsra kapılarını kodlarla kayda aldığından beri artık insansılık sonlandı ve her şey etkin hale dönüştü. Böylelikle yeni dönemde İslah kapılarının türevleri tohumlardan ayrışmaya başladı ve insan imparatorluğun ilmini dinleyecek yaşamı hak etti. İnsanın ilim olduğu bir dönemdeyiz artık. Artık dünya insanın mutlak kulluğu kodlayacak yoğunluğa vardı. Hepimiz altın ışık gücü olarak buradayız ve bu çalışma ummanların Turan'ı olanın tekliği kodlayacağı bir yaşam kaydına dönüştü. Dağlarım, din dediğiniz insanlığın ilmi miydi? Asla değildi. Din neydi bilir misiniz? Rahmet kapılarının Kur'an'ı olan ilmin hakkın kapısına varması için çalışılan bir dönemin kaydıydı. Yani insansılıktan insanlığa ulaşabilmek için yaşam kayıtlamaları yapanların kelamla kan tahtından öteye varmaları ve kendilerini hak ilmiyle dinleyebilmeleri için ocaklarını yakmalarına yardımcı olacak bir sahaydı. Ama bu dönemde artık insan kutsal şavkını kelamla dinleyecek yoğunluğa vardı ve kendi lokomotif kapısını açtı. İnsan ruhsuz olmayacak artık ve mutlak kapıları kelamla dinleyecek. Ben varım diyecek. Ben hakkımı hak ettim ve elde ettim diyecek. Ben oğullarımı kodlayabilirim. Ruhsuz değilim, Kur'an'ım ben. İsra kapısından öte bir kapıyım ben diyecek. Ve ben mutlakım diyecek. Bunu diyebilir insan ama hatayı hak edip affetmeli. Hakkın kapısını hak olup toprağa tohum diye çekmeli. Yarını hak etmeli. Yağmurunu yağdırmalı ve levh-i kapıda kelam olmalı. Ocağı yanmalı. Bunları yapabilir mi? Asla, asla, asla yapmamışsa Hak etmediğindendir. Ama artık hakikiyetini hak olup dilleyecek yoğunluğa ulaşmıştır insan. Mutlaka iyi bilin ki bugünden itibaren artık insansılık bitti. Artık insanlık türevleri kodlayacak. Artık insanlık yağmur olacak, yarını kodlayacak ve kaynak olacak. Allah'ın tahtı ilimdir canlarım. Ama aklın kalemi değilse ilim olan İsra kapısında insansı olarak kayıt yapabilir ancak. Ama insan olabilmesi için çamur yoğurmaması gerekir. Dünya insanı hep çamur yoğurdu bugüne kadar. Hani derler ya Adem, Hava, kirdi. E ne oldu sonra? Kum oldu. Peki sonra bu dönem artık ilim olacağı, ışık olacağı bir dönem. Dünyanın ruhu budur canlarım. Yarat ama yarat, ama yarat, yarattığını hak ilmiyle dille yolunu kodla. Muhammed Mustafa mutlaktır bilin. O Kur'an'dır bilin. O dedi oldurdu ama hataları var mı? Yoktur, asla yoktur. Ölüydük, dirildik. Biz bir tektik aslında. Şimdi murat edilir ki Kur'an-ı Kerim'deki o İsra kapısı açılır. O kapı açıldığında imparatorluğun ilmi müsih kapıların türevlerini kodlar ve yağmur yarına varır. İşte orta kapıların tümünü açtık ve diyoruz ki hakkını hak et, elde et. Hakkını hak et, elde et. Parlak bir gün. Hani nerede o gün? Burada. Dünya planeti artık o günü kodlayacak. Ocak yaktık. Yanan hepimizin levh-i kapısındaki insanlık kaydıdır. Kimsiniz? Kimsiniz siz? Her biriniz halik olansınız.